İnsan başı sıkıştığında bazen bir dost eline muhtaç olduğunu kabul etmek zorunda kalıyor. Ha Uluç Reis, hoş işin içinde dostluk varsa muhtaçlık olmaz ki. Dost dediğin adam zaten senin yanındadır, arkandadır. Senin düşmeni beklemez kollamak için. Allah var yukarıda, biz sana düştüğümüzde geldik. Elimiz kolumuz tutmaz olmuş, ayağa kalkmaya çalışıyorduk. Sen de bize el uzattın. Yetmedi, üstüne bir de aile olalım dedin. Ne diledikse koştun, ne istedikse yaptın. Hiç düşünmedim, hiç aklıma gelmedi. Ya bu adam bütün bunları niye yapıyor diye. Kocadığımdan mı dersin? Yok. Zaman insana birçok meziyetini kaybettiriyor da bildiklerini unutturmuyor. Ben seni dost bildim. İnsan başı sıkıştığında bazen bir dost eline muhtaç olduğunu kabul etmek zorunda kalıyor. Ha Uluç Reis, hoş işin içinde dostluk varsa muhtaçlık olmaz ki. Dost dediğin adam zaten senin yanındadır, arkandadır. Senin düşmeni beklemez kollamak için. Allah var yukarıda, biz sana düştüğümüzde geldik. Elimiz kolumuz tutmaz olmuş, ayağa kalkmaya çalışıyorduk. Sen de bize el uzattın. Yetmedi, üstüne bir de aile olalım dedin. Ne diledikse koştun, ne istedikse yaptın. Hiç düşünmedim, hiç aklıma gelmedi. Ya bu adam bütün bunları niye yapıyor diye. Kocadığımdan mı dersin? Yok. Zaman insana birçok meziyetini kaybettiriyor da bildiklerini unutturmuyor. Ben seni dost bildim.